Merhaba dostlar. Dacia Duster araç sahiplerinin zaman zaman karşılaştıkları bir sorun ile karşınızdayım. Bilgilendirme amaçlı bir video çekmek istedim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim daha doğrusu. Aracımızın teybi sıfırlandığı zaman malum akü kutup başı söküldüğü zaman teyp kodu istiyor tekrar teybimiz. Bu gibi durumlarda daha doğrusu teybin üzerindeki etiketteki numarayı bakmaya çalışmadan, teybi sökmeye gerek kalmadan daha doğrusu kolay bir yöntemle bunu halledebiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde Dacia Port uygulamasını Google Play Store'dan indiriyoruz. Uygulamanın linkini videonun alt kısmına bırakacağım arkadaşlar. Burada araç bilgilerini girdikten sonra motor şase numarasının son 4 hanesini, motor numarasının pardon son 4 hanesini ve şase numarasını girdikten sonra araç bilgilerinizi girmiş oluyorsunuz. İşlemler seçeneği var ve şurada bilgiler seçeneği var. Bilgiler seçeneği alt tarafta radyo kodunu al seçeneğini tıkladığınızda radyo kodunuz karşınıza bu şekilde gelecek arkadaşlar. Ben de aynı durumda karşılaştığım için bu yöntemle kolay bir şekilde araç teyp kodunu almış bulunmaktayım ve bunu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bazı videolarda, daha doğrusu birçok videoda aracın teybin yerinden sökülüp üzerindeki kodun alınması yöntemiyle bu şekilde çözüm üretilmiş. Bu da bir tabii ki yöntem, çözüm yöntemi ama şu anki benim gösterdiğim bu uygulama ile yöntem daha basit. Teybi en azından sökmeye çalışmaya gerek kalmayacak arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşçakalın.